Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlardan Tammy Abraham sürprizi var. Forvet arayışlarını sürdüren Beşiktaş, Roma'nın Milan'a kiraladığı Abraham'ı listeye aldı. Karar diğer adaylara göre verilecek. Yaz transfer dönemi çalışmalarına başlayan Beşiktaş'ta en önemli gündem maddesi forvet. Başkan Adalı gol yollarındaki sıkıntıyı net bir şekilde çözmeyi hedeflerken geniş bir liste üzerinde çalışmalar devam ediyor. Beşiktaş'ın forvet listesine giren isimlerden biri de Tammy Abraham oldu. Roma'nın sezon başında Milan'a kiraladığı 27 yaşındaki futbolcu da değerlendirmeye alınırken diğer adaylardaki duruma göre hareket edilecek. Roma'ya 2021'de Jose Mourinho döneminde Chelsea'den 41 milyon euro bonservisle gelen Abraham bu sezon başında Milan'a gitti. Abraham'ın Roma ile kontratı 2027 yılına kadar devam ediyor. Abraham Roma'da 120 maçta 86 kez ilk 11'de başlarken 37 gol kaydetti. Milan'da 43 maçın sadece 17'sinde ilk 11'de başladı ve genelde sonradan oyuna giren Abraham 10 gol 5 gol pası vermişti. Tammy Abraham 97 Londra doğumlu. Futbolculuk kariyerine Chelsea'nin altyapısında başlayan Abraham genç yaşlarda gösterdiği performansla dikkat çekti. Chelsea'deki ilk profesyonel sezonunda kiralık olarak farklı kulüplerde forma giydi. Bu süreç onun oyun deneyimini arttırmasına ve kariyerine sağlam bir temel atmasına yardımcı oldu. Abraham İngiltere'nin genç yaş kategorilerinde de milli formayı giydi ve A takıma kadar yükseldi. Kariyerine adım attığı günden itibaren hem kulüp futbolunda hem de uluslararası arenada önemli başarılar elde etmişti. Tammy Abraham Chelsea'nin altyapısından yetiştikten sonra profesyonel kariyerine de bu kulüple adım attı. Ancak ilk yıllarında düzenli forma şansı bulamadı ve buna bağlı olarak farklı kulüplere kiralandı. Öncelikle Bristol City, ardından Swansea City'ye kiralık gitti. Burada golcü kimliğini geliştirdi. 2019 yılında Chelsea'ye geri dönen Abraham kulüpte ilk sezonunda dikkat çeken bir performans sergileyerek Premier Lig'deki en önemli golcülerden biri haline geldi. Abraham 2021 yılında Roma'ya transfer oldu. Burada gösterdiği başarılı performansla kariyerini bir adım daha ileriye taşıdı.